Bu hafta duygusal yengeçler ne yaşayacaklar? Hangi alanlarında yıldızları eksik görelim mi bakalım? Hadi gelsin yengeçlerin tablosu.
Hemen.
Aşk güzel, para güzel. Yengeçler niye sağlıkta böyle bir yıldızlar eksik?
Bu hafta çok araştırmacı olacaklar. Gezegenlerin kombinasyonu özellikle kendilerini huzursuz hissetmelerine, hatta yükselen yengeç olanların alerjik etkilere dikkat etmesi gerekiyor. Ve aslında son 2 haftadır hakikaten mevsimsel rahatsızlıklar söz konusu olabilir.
Bir de mevsim de. Doğru.
Diyorum ki sağlıkta araştırmacı olmak, beden sağlıklarına her zamankinden daha fazla önem vermek, vücutlarını dinlemek, düşünce olarak huzursuzluk yaşamalarına etki edebilir ve neden olabilir. Hal böyle olunca çevrenizde, ailenizde ve yakınlarınızda sizin sıhhatiniz ve bedeniniz için, sizin titizliğinizden dolayı kaygılanan kişileriniz de artabilir. Daha sonra yengeç çünkü kendi adına ürkenden daha çok korkar. Dolayısıyla bu hafta sorun olarak gördüğünüz, sağlıkla ilgili endişe duyduğunuz hiçbir şeyi bir uzman dışında kimseye anlatmayın. Panik olmanıza neden olabilirler, kaygılanabilirler. Hatta ben geçen hafta biliyorsunuz sıhhat ve sağlıkla alakalı alerjik etkiler söz konusu olabilir. Benim de kolumda bir materyal alerji yaptı. Hatta bakın yanık gibi oldum ben.
Oo, geçmiş olsun.
Kesinlikle takmış olduğum bir bilekliğin verdiği etki. Kimseye göstermedim, bin yorum yaparlar diye. Ben sağlıklı ve huzurluyken hemen bir hekime gösterdim, dermatoloğa. Dedi ki materyalden kaynaklanmış. Ben şimdi bunu arkadaşlarıma gösterseydim 1000 tane yorum olacaktı. O 1000 yorum bilinçaltımda ayrı bir korku tohumları oluşturacaktı. Acaba o mu bu mu diye. En güzeli işin uzmanına göstermek. Yengeçlere de tavsiyem olabilir. Sağlıkla ilgili kaygılarınız, huzursuzluklarınız olabilir. Bilinçaltınıza olumsuz tohumlar atılsın istemiyorsanız her konuyu ve olayı uzmanına anlatın. Uzman olmayan kişilere sırf dertleşmek için, sırf terapi yapmak için hiçbir şeyi anlatmayın. Hatta ilişkinizde mi problem yaşıyorsunuz? Maddi konularda mı zorlanıyorsunuz ya da zorlandınız? Yeni atılımlar içinde misiniz? Her şeyi uzmanına sorun, uzmanına danışın. Arkadaşlarınızla anı yaşayın, arkadaşlığı yaşayın. Aşk hayatınızda bu hafta kırgınlıkların, dargınlıkların, olumsuzlukların sona ereceği, iletişim enerjinizin yükseleceği verimli bir haftadasınız. Maddi konularda ise çabasını gösterdiğiniz, mücadelesini verdiğiniz, hatta uzun bir süre üzerinde çalıştığınız planlarınız ve hayata geçirmeye çalıştığınız dilekleriniz adına haftanın 3. ve 4. gününde gezegenlerin kombinasyonu sağlam sonuçlar elde edeceğinizin habercisi.
Annenizle kırgınlığınız mı var ya da aile büyüklerinizle ilişkilerinizde probleminiz mi var? Bir evlat asla anneye kırılmaz. Anne tarafından uyarılan evlat ise daima iyiliği düşünen kişidir, bireydir. Olabilir, yakınlarınızın, aile büyüklerinizin gerek anneniz gerek babanız tarafından eleştirilebilirsiniz. Ne şanslı ki aile büyükleriniz hayattaysa ve sizi eleştiriyorsa bunun bir şans olduğunu düşünün. Asla şanssızlık olarak görmeyin ve yorumlamayın. Bu hafta sizlere spotum. Mücadelesini verdiğiniz her şeyi sonuçlandırıyorsunuz. Şansınıza güven duyun.